Ay uyanayım da gideyim.
Aa!
Ay, sabah. Sen nereye uyandın?
Sana ne?
Çocuklar ne yapıyorsunuz?
Çamane.
Neredesiniz ya?
Anne ben bunu öldürüyorum.
Ha.
Anne!
Söyleyin. Ne oldu?
Zırlama bebek.
Anne bak bu kız bir gün elimde kalacak, şöyle şuna.
Sus lan manyak.
Anne sen niye bizi ikiz doğurdun?
Ne yapıyorsunuz ya? Yeter.
Niye bizi ikiz gibi doğurdun sen ya?
Evet anne, bu manyak da aynı odada olmak istemezdim ben.
Tipe bak, maymun gibi.
O zaman biraz
Sensin lan o maymun.
Hiç tabaya.
Ha, ikiziz
susun
Anne,
lan biz.
çocuklar, kavga etmeyin, bir durun.
anne, anne. Anne buradan erkeklerle mesajlaşmış.
Kızım.
Sus lan sen.
Anne hatta aşkım yazmış.
Lan sana ne? Ben de seninkini kurcalayacağım.
Kurcala, bende öyle bir şey yok ki.
Anne, bu Roblox'ta 5000, bunun Roblox'ta 5000 takip. Anne bunun Roblox'ta 5000 arkadaşı vardı. Bunun bilgisayarı bozulur.
Ya 5000 arkadaş olamaz ki 200'e kadar.
Ya susun bir çocuklar lütfen.
Anne yalan attığı belli bile.
Hadi dışarıya çıkalım, yeter bu kadar. Ben evde daraldım.
Hayır. Anne yeni uyandık, nasıl dayardın?
O zaman yürü aşağı kahvaltıya.
Of anne ya, waffle yaparmışsın.
Evet anne, bizim canımız waffle çekiyor.
Ben sordum mu sana canın ne çekiyor diye.
Ha.
Allah Allah.
Sus lan.
Bak susun çocuklar, yeter.
Manyak.
Anne bu çikolatayı yiyebilir miyim? Yedim bile.
Sabah sabah olmaz.
Yedim bile. Nom nom.
Kızım bari sen yeme lütfen Buse'ciğim.
Anne bana kumandayı ver.
Veremem.
Anne bana kumandayı ver.
Veremem.
Anne şurada duyu alt tarafı ya.
Anne ben kola içiyorum.
Biz kendi. Ya kızım.
Anne ben de koyayım. Ya ben de koyayım.
İç lan iç.
Ben kendi koyumu dolaba koyacağım. Bu uyumuş.
Bak ben
Öyle.
öldürürüm sizi, yapmayın.
Ay buraya koymayayım buraya.
Ne oluyor kızım?
Gel. Kardeşim. Kardeşim.
Ne oldu?
Anne bugün bana uçan balon ayır mısın?
Alırım kızım.
Tamam.
Anne bana da.
Kardeşim. Kardeşim.
Ne var?
Kolanı dolaba koyayım mı soğusun diye?
Ay ay.
Tamam.
Ya bak yapmayın çocuklar lütfen.
Anne, kardeşimin kolasını dolaba koyacağım soğusun diye.
Ya üf, soğusun diye değil, buzlu atsın diye demek istedim herhalde.
Hayır, soğusun diye.
Allah'ım yarabbim ya.
Ben kendiminkini de koydum zaten. O zamana kadar da...
Kapat şu televizyon, sabah sabah televizyon izlenmez.
Çikolatamı yiyerek izleyeyim.
Ya bak kapat dedik sana.
Anne bozacaksın. Ya anne.
Asıl sen bozacaksın bak.
Anne ya açıp kapatma şunu.
Videoyu başlattım mı?
Anne.
Efendim.
Bak açıp kapatıp durma, bozacaksın şimdi ya.
Ya yapacağım işte.
Bu televizyon bize hediye geldi.
Şimdi kalk. Kalk elini yüzünü yıka. Sen elini yüzünü yıkadın mı? Git yıka.
Tamam.
Anne ben de yıkamadım.
Aa, bu garajdı.
Git sen de yıka.
Yıkamayacağım.
Onun sesi ta üst kattan geliyor ya.
Yıkayacaksın.
Anne bu arada normal bir banyo varmış ya.
Ay ben nereye girdim? Bismillahirrahmanirrahim.
Ay. Anne.
Ne oldu?
Anne elimi yıkayacaktım, bir kitap buldum.
Nasıl bir kitap?
Elime bir kitap ışınlandı. İçinde de gizlilik yazıyor sadece. Ama neyse boş ver, şuraya koyayım. Sonra bakarız. Öyle.
Kızım.
Ne?
Gerçekten bunu yapacak mısın?
Neyi?
Neredesin sen?
Banyoda elimi yüzümü yıkıyorum anne.
Geldim, dişlerini fırçala.
Ya anlayma.
Videoyu
Hayvan.
Sana ne pislik?
başlattın mı? Ya kızlar neredesiniz?
Ay, ne?
Kaybettim sizi.
Anne, nerede bu?
Sana ne?
Ya.
Sana ne?
Bir yerde ama nerede ben de bulamıyorum.
Sana ne?
Ha burada, burada.
Sana ne?
Nerede?
Başlayacağım sana ne? Ay ben dumanımı alıp onunla birazcık oynamak istiyorum. Gel dumoşum.
Ben de pamuğum ya.
Benim iki tane kedim var. Senin bir alerjik.
Çocuklar lütfen durun.
Ha ha ha. Oy minnokum. Sen korktun mu bundan aymaşım? Anne kahvaltı hazırlayacak mısın artık?
Anne açlıktan geberiyor, sen de kahvaltı hazırlayacağım diyor.
Hazırlayacağım da siz.
Yarım saat hazırlayamıyorsun ya.
Hı hı.
Ama kızım ben ne yapabilirim yani?
Kahvaltı hazırlayabilirsin mesela.
Anne sen çalışmıyorsun, işe gitmiyorsun. Anne sen niye bebek gibi çantanı evde sen sırt çantası taktın?
Olsun. Sen evde oyna.
Bu benim özel çantam. Sus bakayım.
Evet. Onu ben anneme hediye aldım. Sen şuş bir kere.
Piş. Sana ne lan? Marş.
Öyle çocuk.
Diyene bak. Lan senin saçını başını yoyayım.
Durun bakın, yapmayın yapmayın.
Sustum.
Anne.
Anne.
Ne oluyor çocuklar?
Bu bana saçını başını yoyayım dedi.
Ne oldu da dedi.
Anne bu kalkmış beni sabahın köründe oradan ses yaparak uyandırdı. Ben uyumak istiyorum lütfen.
Ya
Anne bu manyağı uyutma.
çocuklar neredesiniz? İkiniz de lütfen koridora gelir misiniz? Merdivende bekliyorum sizi.
Ya ben bu evde rahatça bir uyuyamayacak mıyım ya? Ben tuvalete gidiyorum ya. Allah Allah.
Şimdi anne.
Bak sus yeter.
Sıçsın.
Elimi de yıkayayım.
Ağzı sıçarken yakaladım.
Anne ona bir şey. Anne bana Robux alır mısın?
Alamam.
Anne bana da.
Anne.
Ya anne.
Tableti bırakın.
Ya anne. <coughs> Ben.
Aa.
İsterseniz video çekin, ben gidiyorum.
Ya ama anne Robux istiyoruz.
Evet.
Alamam.
Anne.
Anne senin paran var.
Evet anne ya.
Boşu boşuna şeylerle kullanıyorsunuz. Vallahi alamam.
Anne ama sen de Roblox.
Anne bu şu. Evet anne sen de Roblox oynuyorsun.
Anne bana kendi geçen 40 Robux almışsın.
Evet. Bizden gizli.
Evet anne, yalan söyleme.
Bize de o yüzden 400 Robux almak.
Param var.
Yok 800 Robux almak zorundasın.
Evet anne.
Peki çocuklar gelin.
Anne bilgisayardaki ya da bu bilgisayardaki hesabımdan al bana.
Kardeşim. Kardeşim.
Ne?
Barışalım mı?
Bayşen. Anne bilgisayardaki hesabımdan ayırmışsın ya. Oradaki hesabımı istemiyorum. Heh, ne burada?
Tamam kızım.
Anne bana ikisinden de al.
Anne bana bir 400 al bir de 800 al.
Kalk bir bakayım.
Anne bak bana tabletim, kardeşim bana tabletimizden 400 alalım.
Tamam.
Tabletimizden 400 alayım, bilgisayardan 800 alayım.
Evet. O kardeşim bizim kredi kartlarımız vardı.
Tamamdır aldım.
Evet.
Gel kızım seninkini de alayım.
Anne tabletimden de 400 Robux al.
Ay üf, tamam ver tabletini.
Al.
Kardeşim. Kardeşim. Kardeşim.
Dur ver bakayım.
Al anne.
Kardeşim.
Ah, aldım.
Kardeşim.
Ne?
Söyle.
Bizim kredi kartımız var.
Yapalım.
Hı hı.
Özel çıkartmıştı anamız.
Tamam al kızım.
Tamam anne. O 400 Robux, 400 Robux.
Kızım çekil seninkini de yapayım.
Anne tabletimden 400 Robux ay, bilgisayardan 800 Robux ay.
Bilgisayarımı kapatayım da.
Tamam hadi bakalım.
Bilgisayarımda kalsın, ben onu sonra harcayayım.
Kardeşim.
Tamam gel.
Kardeşim.
Belki yeni... Ya kalk! Belki yeni itemler gelir.
Pardon.
Ben yeşim çizeceğim ya.
Kardeşim.
Burada benim sana taşa ne var?
Kardeşim. Anne hepimiz yaşlarlar. Buralarda borçlarla.
Kardeşim bir gelsene benimle.
Dur. Kardeşim bir dakika. Annem bana yeni çalışma masası almıştı. Onu koyacağım.
Kardeşim bak sana bir şey diyeceğim.
Ne?
Annemin kredi kartını gizlice alalım mı?
Olur. Sen gidip alsana.
Ay ben de kapı dinleyeyim şuradan hemen.
Ay neyse konuşmamız bitmişti zaten. Anne ne oldu? Biz kardeşimin masasını koyuyorduk.
Hani hangi masaya?
Hani sen ona çalışma masası almışsın ya yeni.
Evet.
Onu koyacağız. Heh, ben kuyam çıkıp
Ben de yardım edeyim mi?
koydum bile bak.
Dur hayır kardeşim o değil.
Ay çok güzel.
Bu.
Kardeşim çekeyim misin?
Bu.
Kardeşim şu değil miydi benim çalışma masam?
Yok yok. O benimkiydi.
Çocuklar ben hatırlamıyorum.
Ben sonra kıyım.
Vallahi ben gidiyorum. Biraz market alışveriş yapacağım. Size evde tek durur musunuz?
Anne bu tablo niye boş?
Anne. Anne. Anne.
Söyle.
Anne bir de bize uçan balon al. Ya da biz de gelelim.
Anne. Anne. Anne sen bu kredi kartına alışveriş yapmasan.
Evet ya nakit yap bence.
Bence de.
Kredi kartından hani bize Robux aldın ya belki sınır gelir.
Yok yok gelmez, hadi markete.
Yok anne ya hayır. Anne lütfen nakit.
Bakarız markette, bakarız. Hadi yürüyün.
Ya anne hayır biz gelmeyeceğiz. Sen bize kredi kartını ver. Orada dursun belki çalırlar malırlar.
Peki.
Tamam ver sen bize kredi kartını.
Anne.
Pembeyi mi isterseniz mavi mi?
Pembe.
Anne ya kredi kartını vermezsen böyle olur.
Ver anne bana.
Neredesin anne?
Aşağıdayız.
Bak anne böyle oluyor bak kredi kartını vermezsen.
Aldım kardeşim.
Şunun değil. Ay. Neyse dur şuraya sıkalım.
Hadi bu yere koyalım da belki biri.
Kızım sıkma, dur dur dur. Dur sıkma.
Zıylama bebek.
Anne kredi kartını alıp git bence.
Tamam ben çıkıyorum kapıyı.
Ya da alma.
Kapının anahtarı nerede?
Burada burada anne ya. Hep bu yere koyuyoruz. Hadi sen git.
Ha tamam. Ben gidiyorum, bay bay.
Tamam bay bay. Kardeşim.
Kardeşim.
İlk önce hangisinden Robux alacağız? Kardeşim.
Efendim.
Efendim.
<laughs> Hadi Robux alalım artık.
Evet.
Çok heyecanlıyım.
Kardeşim.
Kardeşim benden annemin iki kredi kartını almışız.
Artık bunlar bizim olsun mu?
Evet bence de ya. Anneme şöyle bir şey çaldı da kendimize şey.
Dırt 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 dırt.
Dur ben bakayım.
Dur.
Alo.
Alo.
Alo kızım.
Alo anne.
Marketten canınız ne çekiyor?
Dondurma.
Duyma.
Cips.
O evde var kızlar.
Anne hayır.
Dondurma ve cips.
Anne. Anne. Biz akşam kardeşimle hem akşam pijama partisi yapacağız.
Evet bir de pizza al. Doritos ve pizza bir de dondurma. Bir de koya. Yok koyamız vardı.
Evet. Evet.
Tamam.
Vardı da.
Tamam. Tamam anladım.
Tamam.
Akşam pijama partisi yapacağınıza göre ben bir şeyler alırım. Siz merak etmeyin.
Anne sen kaçırdın mı?
Anne sen kendine de bir şeyler al. Senle de pijama partisi yaparız.
Tamam zaten ben de geleceğim. Tamam hadi bay bay.
Tamam.
Ay ne alsam acaba?
Hadi kardeşim.
Şuradan şöyle cips alayım, pizza
Çok heyecanlıyım.
Kardeşim biliyor mu?
alayım.
Evet, 1000 Robux alalım. Ben daha ayamadım, bekle. Buradan Roblox'a giyeyim.
Öyle.
Hemen.
Ay tamamdır.
Heh, giydim. Tamam.
Şuradan kartımı tamam.
Ve kartı okut.
Ay dur ben de
Yuhu! Kardeşim kendime 2000 Robux aldım.
Kardeşim benimki niye açılmıyor?
Dur kardeşim, sana 2000 Robux alayım. Aldım. Annem geldi. Kapı sesini duydum. Hemen kredi kartını yerine koymam lazım.
Kardeşim ben kütüphaneme kitabın altına sakladım.
Koydum. Ay o annem gelmiş. Kim giydi? Ha, komşunun Ayşe'si giyiyordu ya. O bu saatte işten geliyor. Kardeşim Robux aldık.
Ay şöyle kapıyı da açayım hemen bilgisayarımı da.
Annemin kesinlikle bilgisayarlarımızı oynamaması lazım. Yoksa biz yanayız.
Annem gelmemiş daha.
Hemen kapıyı açalım anneme.
Ay çocuklar.
Anne merhaba.
Hoş geldin anne. Hoş geldin.
Hoş buldum.
İstediklerimizi aldın mı?
Evet anne.
Aldım aldım. Hatta bakın hepsi burada.
Tamam. Ay anne. Tamam. Anne niye elma aldın? Niye muz aldın?
Onları ben bir şey yapacağım size.
Anne.
Waffle yapacağım size waffle.
Yes! Anne waffle.
Kardeşim, kardeşim.
Anne waffle da elma mı?
Kardeşim.
Efendim.
Gelsene odamda sana özel bir şey söyleyeceğim ama anne sen gelme özel.
Odam derken odamış.
Tamam çocuklar dur ben o zaman mutfaktayım, bir şeyleri yerleştireceğim.
Odamızda. Kardeşim annemden izin alıp ikimiz markete gidelim mi skuterlarımızla?
Evet.
Kardeşim oradan kıyafetçiye falan demiş tamam.
Evet evet.
Anne.
Anne biz biraz alışverişe çıkabilir miyiz lütfen?
Evet anne lütfen.
Lütfen lütfen.
Bir dakika bir dakika bir dakika. Sizin yanınızda kim olacak?
Anne ya biz kendimizi koruyuz.
Anne bizim skuterlarımız.
Biz ne kadar güçlüyüz bilmiyor musun?
Evet anne.
Bu uçan balonumuzun havasını indiririz. O kişinin ağzına sokayız. Ay Galatasaray.
Evet anne.
Bile. Tamam mı?
Bilmiyorum, bakarız. Ben de geleceğim ama.
Anne. Hayır anne.
O zaman siz markete gidin, ben kıyafet alışverişi yapacağım.
Hayır anne.
Gel.
Hayır.
Tamam hadi gidin.
Yes.
Ama dikkatli olun, tamam mı?
Skut. Tamam anne zaten skuterlarımızla
Hı-hı.
Bir dakika gelir misiniz be?
gideceğiz.
Anne ne var ya, tarafı bir alışverişe çıkacağız.
Dikkatli olun.
Ya tamam.
Tamam.
Yürüyün.
Kardeşim neredesin?
Tamam. Buradayım, şu kutuya binelim hemen.
Kardeşim bisikletimize binsek.
Yok ben çikolatayı istiyorum.
Çocuklar anahtarı alın siz.
Tamam kardeşim beni bekle.
Tamam anne, anahtar bende var zaten. Hadi gidelim kardeşim. Tabletten bir şey bana yatayız.
Kardeşim bir dakika
Hadi çabuk.
Merhaba.
kardeşim.
Hadi. Hadi kardeşim nerede kaldın?
Kaybolmuşsunuz.
Neredesin?
Kardeşim buradayım.
Hadi kardeşim gidelim.
Şu kızlara da bak.
Gidelim. Çabuk gidelim.
Giyen.
Marketteyiz anne.
Ama ben size bütün sinema malzemelerini aldım.
Ama anne biz farklı şeyler alıyoruz.
Ben gidelim. Evet annem.
Mesela ne alıyorsunuz?
Tekrardan cip çalıyoruz.
Anne, hayır anne biz sağlıklı şeyler yiyoruz.
Ya bırak. Evet.
Ha, meyveli yoğurt falan değil mi?
Hayır, evet.
Evet. Ya kardeşim bir bırak.
Tamam. Hadi bay bay. Ay ben de şu.
Şöyle sonra iki tane. Ya kardeşim yeter.
Kardeşim ben yanlışlıkla meyve aldım.
Ay bırak onları, bırak bırak. Sonra da koyayım. Tamam.
Kardeşim beni bekler. Kardeşim şu taya.
Şunları arıyoruz.
Ay kardeşim kardeşim buraya yeni şey gelmiş, kapı gelmiş.
Hadi kardeşim gel. Çikolata. Çikolatayımıza binip hemen gidelim, kıyafetler ayayım.
Ay kardeşim ben çikolata da aldım.
Kardeşim kuaföre gidelim mi? Ben hem saçımı yaptırıp hem de boyatmak istiyorum.
Tam kardeşim neredesin?
Ay ben de şöyle biraz gezeyim.
Kuaför. Merhaba kuaför abla. Benim saçım. Evet evet böyle. Ay çok güzel oldu ya bu kıyafetleri değil ki bize hediye verdiler ya.
Ay ben de çocuklara gideyim.
Yoksa ta kıyafetçiye gitmek zorunda kal.
Kardeşim ben annemin sesini duydum.
Ben de.
Gezeyim gezeyim.
Hadi gel bir an önce eve gidelim çikolatamıza binip. Ay kuaför ablaya para vermedik ya. Ay kuaför abla istediğin kadar. Tamam.
Ay kızım.
Anne. Annem nasıl tanıdı ya?
Kızım gelin buraya lütfen.
Anne merhaba. Anne ne oldu?
Merhaba merhaba, gel bakayım. Bu kıyafetler ne, bu saç ne?
Anne ya herkes saçını böyle yaptırıyordu. Ben de yaptırdım dedim. Kızdım mı?
Kardeşin nerede senin bakayım?
Kardeşim <laughs> burada. Kardeşim.
Of of.
Eve gidelim, orada parti yapacağız daha.
Kızım bu ne?
Sana ne?
Sana ne demek he?
Sus lan.
Anne.
Gelin ben sizi yetimhaneye veriyorum.
Kardeşim. Kardeşim. Denet denet denet.
Kardeşim biz boku yedik.
Kardeşim eve gel.
Geliyorum kardeşim de biz boku yedik.
Işınlanma aracını kullan. Çabuk.
Kardeşim çabuk bahçeye gel.
Evet evet bahçeye giydim.
Kardeşim şuraya gel yoksa biz boku yedik.
Evet kardeşim biz ne yapacağız?
Kardeşim ben çok...
Annem bir burada asla bulamaz bence.
Çocuklar ben geldim.
Şu kardeşim saklan orada.
Bir dakika. Neredeler?
Kardeşim.
Yine garaja mı girdiler acaba?
Kardeşim.
Kardeşim çabuk kaç. Kardeşim kapı açılmıyor. Kapı nasıl açacak? Şuradan geçeceğiz. Sessizce ve sakince buradan geçiyoruz. Çabuk kaçıyoruz. Anne bırak.
Tamam, birine.